Hataylı öğretmen yazar Mahmut Özkoca, Altınözü Kaymakamı Bülent Uygur ve yazar Halit Özbey'in beraber kaleme aldığı savaş mağduru Suriyeli bir çocuğun hayat hikayesini anlatan Azrail'in Gözyaşları kitabı yayımlandı.
Suriye İç Savaşı'ndan mağdur olan bir aileden, çocuklardan bahsederken bir tane çocuğun hayatını işlemeye, bir roman yapmaya karar verdik. Halit Bey anlatmaya başladı. Daha sonra Altınözü Kaymakamımızla tanıştık. Baktık o da olayların bir kısmını anlatmaya başlayınca üç kişi bir araya geldik. Herkes kendi gördükleriyle Azrail'in Gözyaşları adında Suriye dramını anlatan bir roman yazdık.
Kitapla ilgili HRT Akdeniz'e konuşan Mahmut Özkoca kitabın yazılış amacını da anlattı.
Bu romanı yazmaktaki amacımız Türkiye'nin Suriye'deki iç savaştan dolayı mağdur olup Türkiye'ye gelen Suriyeli vatandaşların dramını bütün dünyaya anlatmak. Tabii olayın kahramanı çocuk Altınözü'ne kadar ulaşıyor. Altınözü'nde vefat ediyor. Olayın içeriği bu dramı anlatarak birçok işte duyarlı insanı harekete geçirmek ya da işte Türkiye'nin yükünü almalarını sağlamak bir anlamda. İngilizceye, Özbek Türkçesine, Özbekçe'ye ve Azerbaycan Türkçesine de çevrildi. Yakında o ülkelerde de piyasada olacak.
Özkoca, kitapta uygulanan kare kod tekniği ile ilgili bilgiler verdi.
Kare kod tekniğiyle akıllı telefonunuza kare kodu okuttuğunuzda ilgili görsele ulaşıyorsunuz. Hem fotoğraflara hem de YouTube kanalımızda canlı görüntüye ulaşıyorsunuz. Bu anlamda da daha gerçekçi görüntülerle kitabı içinize sindirerek daha iyi okuyabiliyorsunuz.
Daha önce de birçok eserin altına imzasını atan Mahmut Özkoca için Azrail'in Gözyaşları kitabı ayrı bir anlam ifade ediyor.
Çocuk kitapları yaklaşık 35 tane var benim. Epeyce de satışları olan kitaplar. Roman alanındaki bu benim ikinci çalışmam. Diğerlerine göre bu daha büyük bir drama anlatıyor. O nedenle benim için özel. Bir de çocuğun hayatı olduğu için çok özel bir yeri var. Çünkü savaşlarda biliyorsunuz en çok çocuklar mağdur oluyor.